Oyun başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. İkinci yarıda. Faulle başladı. İkinci yirmi beş dakika. Güzel karar hocam. Çağrı. İlki aldı. Burak karşısında Sabri. Sabri sol ayağıyla vurdu. Top sekti, İlke önüne gelmiyor. Taç.
Mustafa ne durumdayız?
Bakıyorum abi.
Orada bir karambol. Kimde kalacak top? Genç girişinde kaldı. Arif pası Sabri'ye gelmedi. Latif dokundu. Serhat yerden pas. Murat geriye dönüyor. Oyunu rahatlattı bu anlarda. Çağrı. Burak. Tekrar Çağrı. Latif. Sağ kanada pas. Ekin çok güzel bir yere gönderdi. Latif aradan pas. Son anda müdahale. Burak girdi araya. Taç. Latif. Latif. Aradan pas. Murat tekrar Latif kaleci. Dönen top. Orada top sıkıştı. Karambol kalecide kalıyor yine. Müthiş bir an. Gole çok yaklaştı Atılım ikinci yarının henüz başı.
Beyaz da yapmıyor bebeğim, o yüzden.
Burak. Arif'le oynadı. Arif. Çıkmadı top. Çizgiden gidiyor Arif. Yine aldı.
Sabah beyaz yaptım. Bunda bir sıkıntı yok sabah.
Top kaybı geldi. Serhat. Latif'le oynadı. Latif Murat istedi topu. Burak yine girdi araya. Şimdi uzaklaştırdı. Latif baktı kaleye. Latif sakladı topu. Emrah tekrar Latif. Sağ kanada Ekin yerden sert çevirdi Murat. Çok klas dokundu ama kaleci aldı bu topu Cemil. Sabri. Sabri gidemiyor. Latif kazandı. Ekin kazandırdı. Latif bu kez de Sabri girdi araya ama ayakta kalamadı.
Mustafa kullanabileceğiz mi?
Top atılımda yanılmıyorsam. Sabri yerde kaldığı için maçın hakemi oyunu durdurdu.
Abi şey kırmızı. Renk çok kötü. Evet. Bir hareket ettir abi. Beyaza girip çıksana. Otomatik o. Bir beyaza zoom in yapıp çıkarsan hızlıca toplayacak.
Latif kullanacak bu duran topu.
Evet. Aç abi şimdi. Yap genelini. Tamam. Kurtar. Takip edin.
Latif'in pası sağ kanada. Burak uzaktan denedi şansını ama top dışarı çıktı, out.
Ya A T V'n açık Mustafa.
Yok abi, manuelde.
Abi ama değişti.
Otomatikte değil.
Adnan yerdeydi, maçın hakemi avantaja bıraktı. Latif özür diledi arkadaşından. Arif sağ kanada bıraktı ama bu pas isabetli değil, taç.
Şeyi görme abi. Diyaframını aç abi.
Diyafram sonunda işte sıkıntı o da.
Serhat.
Sana demedim ya. Sen diyafram yok. Senin sadece beyaz, A T V'n açık büyük ihtimal otomatik beyaz yapmıyor.
Taç.
Dur bana. Renk gitti gene.
İyi kurtardı Latif oradan. Latif sola bıraktı. Karşı karşıya pozisyon. Şimdi tekrar Latif aldı. Yerden pas. Şut gelmiyor. Net bir fırsattan yararlanamadı Atılım. Burak rahat taşıdı topu.
Düzelmeyecek.
Sabri.
Şu an beş bin altı yüz kaç verdi oraya?
Abi bura renk saçma sapan bir renkte ya.
Ekin.
Bu mudur yani?
Beni bir verme abi bak.
Latif.
Abi seni kullanamıyorum zaten. Tek kamera gidiyorum ben işte.
Tamam. Öyle mi?
Serhat sağ kanada, Murat kontrol edemedi. Out.
Evet, bu renk iyi bak.
İyi mi? Tamam.
İyi. Tamam mısın? Geçeyim mi?
Bu kadar abi şu an.
Geçeyim mi sana?
Geç geç, sıkıntı yok.
Tamam, takip et. Sen de bir beyaz yapsana ya.
Sabri. Güzel çalım.
Gün ışığı gitti de ona yaklaştıralım biraz.
İlke. Uzun top. Kaleci çıktı, aldı topu.
Tamam, devam.
Murat. Önünü alamıyor, taç.
Sen yakına geç. Mustafa o bozuyor gene abi, ben sana söyleyeyim.
Manuel de abi, otomatikte değil ki.
Allah bozuyor kardeşim. Neyse.
Bir taç daha.
Allah Allah.
Ekin. Ekrandan görebilirsin bak rengi. Şeyden. Barkovizyondan. Hani orada da bayağı kötü oldu. Sabri sıyrıldı sağ kanada, pası geçmedi. Serhat. Saklama çabasında. Düdük çaldı. Faul genç girişimin.
Abi beni bir kullanma iki dakika.
Bir kenara çık. Bartu. Sakin.
Hocam oyuncu değişikliği.
Sendeyim Bartu. Sakin.
Bir oyuncu değişikliği var Atılım takımında. Murat kenara geliyor. Demir oyuna dahil oluyor. İleri uca bir takviye geldi. üç sıfır önde olmasına rağmen Atılım. Orta iyi noktaya. Burak yükseldi. Çift vuruş. Evet. Tehlikeli hareket Burak'tan. Ceza sahası çizgisinin hemen önünde. Düdük çaldı. Çift vuruş kullanacak genç girişim.
Bu A T V nereden geliyor ya?
Bir saniye. Mustafa ben buradan oynuyorum. Sen oynuyor musun ama?
Hı hı.
Ya, beyaz ya.
Menüden seçiyorum ben abi.
Pozisyonu kontrol edebilir miyiz? İçeride mi dışarıda mı? Bakıyoruz hocam. Bakıyoruz hocam vardan. Kaya bir bak ya. İçeride mi müdahale var mı yok mu sen anlarsın zaten. VAR'dan kontrol ediliyor pozisyon.
Bir müdahale var mıydı o tehlikeli harekette sence? Yok, yukarıdaydı da müdahalesi yoktu sanki. Karar doğru da tehlikeli hareket gibi. Pozisyon içeride hocam. İçeride kararı var. Ama temas yok yani, çift vuruş olarak kullanır yine ceza sahası. Burak'a ceza sahası içerisinde kullanılacak. Temas olmadığı için de çift vuruş kararı geçerli. Penaltı yok. Eğer bir temas olsaydı evet penaltı çalabilirdi.
Aa, rengi
Tehlikeli bir nokta. Çift vuruş kullanacak genç girişim. Skor üç sıfır.
abi bir saniye verelim.
Barajın duracağı nokta belirlendi. Kritik bir an.
En güzeli bu oldu. Tamam Mustafa sen takibe geç abi.
Ne abi?
üç sıfır oldu değil mi? Sen takibe geç.
Düdük bekleniyor. İşaret geldi. Sabri vurdu, gol! Farkı ikiye indirdi genç girişim. Çift vuruş kararında gol geldi. İşte bu pozisyonda. üç bir.
Yapalım.
Sen buradan mı ayarladın abi?
Yok.
Yakın
Genelde Cengiz genel takip.
Serhat. Emrah ileride top istedi Emrah. Çok güzel pas. Kontrol edemiyor. Top uzaklaştırıldı. Çağrı gelişi güzel uzaklaştırdı, taç.
Şeyi kap kapatıyor. Niye?
İlke. İdris topu sahada tuttu.
Şeyde çalışırken geçiş yaptığında
Kayarak bir müdahale var. Sarı kart İdris'e.
zaten
Tam çekecek bir şey.
üçten vermemiz.
Latif çift vuruşu kullandı. Orta yere Demir. İstediği gibi vuramıyor. Out. Sağ pas Arif. Kontrol etti. Arif yerden gönderdi ama savunma karşıladı İdris. Bomboş gol oldu. İdris top bir anda önünde kalıyor. Fark bire indi, üç iki. Bakın. Olmayacak pozisyondan bir anda İdris bakın burada. Top ayağına düştü, affetmedi. üç sıfırdan üç ikiye geldi maç.
Demir. Basın Kafalarını göreyim abi adam.
Demir. Maç tekrar başlayabilme seviyesine ulaştı ama hala önde olan bir taraf var, o da Atılım. Demir. Latif aradan pas. Demir koştu, kaleci. Faul Demir'in yaptığı hareket. Kaleci yüzüne bir darbe aldı yanlış görmediysem. Sağlıkçımız da hemen gelirse iyi olur.
Kapıdan gideceğim gitsin.
İyi gibi durum ama yine de kontrol edilsin Cemil. Kalktı neyse ki. Durumu iyi. Yüzüne darbe gelince korkuttu bizi ama sağlıkçımızı da koşturmuş oldu, kusura bakmasın. Uzun top. Sabri kontrol etti. Emrah kurtarma çabasında. Sabri preste, iki kişi arasında Emrah çıktı. Emrah gidiyor. Latif. Latif bastı topa. Emrah'a pas. Hızlı bir top Emrah. Şut, kaleci Cemil. İki hamlede kontrol etti. Arif. Adnan. Emre Burak girdi araya. Korner. Köşe vuruşu kullanılacak. Orta geldi. Arkaya doğru açıldı top ama çok sert bir orta bu. Taç. Mükemmelsin hocam.
Mustafa. Buyur abi. GoPro'yu artık yükleyebiliriz.
Çalım güzel.
GoPro'nun işi bitti. Müsait olunca.
Emrah.
Grubu göremiyorum.
Latif'e pas. Latif. Latif iyi sakladı. Latif'ten bir çalım daha. Latif gitti. Müthiş hareketler. Latif kaleciyi yatırdı. Golü yapamıyor. Ceza sahası içerisine kadar girdi ama şutu çekemedi Latif. İdris. Sabri. Burak. Burak yürüye yürüye gitti Arif. Arif aldı topu. İdris top sıkıştı orada. Demir aldı. Solda Latif boş, şimdi ona pas. Latif Adnan karşısında geçti. Latif yine gitti. Latif çekti topu, vurdu yine dışarıya. İnanılmaz goller kaçıyor. Bakın Latif yine geçti. Kale karşısında o dışarı attı. Sabri. Sabri'nin pası Burak'tan döndü. Tekrar aldı Sabri. Bu kez ulaştırdı İdris. Sağ pas. Sert bir top bu Arif için. Serhat. Pas hatası, taç. Burak.
Hocam birazdan oyuncu değişikliği olacak. Dönüp vurdu orada Arif. Bir şut daha İdris'ten dışarıya. Oyuncu değişikliği var Atılım takımında. Erkan tekrar oyuna girdi. Emrah kenarda üç gol atmıştı ilk yarıda. Bakalım maçın gidişatını değiştirebilecek mi? üç ikilik skor var. Serhat. Erkan. Erkan dışarıya.
Sen geldin maç şamaramayacağım. Yüzümü buldum. Aa, nereye? Bırak. Yok.
Burak yerde kaldı, maçın hakemi avantajı oynattı. Demir sola pas. Erkan yine bıraktı Demir'e. Adnan riske girmiyor. Korner.
Oğlum bir şey yok.
İçeride mi dışarıda mı sordum. Temas yok içeride diyor. Kaleye geçti. Sanki içeride gibi oldu. Bayağı bir şey oldu yani. Sen olmasan ben ölüyordum.
Bunu demeyeceksin işte.
Orta geldi. Bir kafa, son anda çizgide müdahale. Taç.
Sizin yarın gençlerle yayınınız var mı?
Yanlış anladım.
Uzun bir taç iyi yere. Müthiş vuruş kaleci.
Var mı?
Latif. Biraz önce kaçırdıklarını affettirecekti belki ama kaleci geçemedi. Bakın o an işte Barko vizyona yansıdı. Müthiş bir kurtarış Cemil'den. Oyun sürdü. Erkan. Erkan çeviriyor. Dışarıya gitti top. Sabri. Arif aldı. Arif gidiyor. Yerden pası geçmedi. Taç. Oyuncu değişecek hocam birazdan. Sabri. Geçti top oradan. Kaleci çıktı kalesinden uzaklaştırdı bu topu. İleriye doğru açıldı. Top çıkmadı. Oyun sürüyor. Adnan. Uzun bir top. Kaleye doğru gitti. Kaleci hata yapmıyor bu pozisyonda. Kemal avuçları arasına aldı topu Adnan. Oyuncu değişikliği olacak. Genç girişimde Serkan yeniden oyuna dahil oldu. İlkecan kenara geldi. Latif. Latif çalımlarla gitti. Latif. Demir'e gelmedi o top ama öncesindeki hareket faul.
Serbest vuruş kullanacak Atılım. Günün onuncu maçı bu. Artık hava da karardı.
Dakika kaç?
Biraz da serinledi. Bir oyuncu değişikliği var. Serhat kenara geliyor. Murat.
Anladım.
İki oyuncu arasında bu arada iki aynı takım oyuncusu.
Son.
Erkan ve Çağrı.
Vurdu mu?
Vurdu. Yüzüne vurdu şöyle.
Hocam Er, Erkan için bir bekleyelim.
Yüzüne vurdu. Yüzüne vurdu.
Bekleyelim. Üstad şu pozisyonu bir daha göster. Bir daha göster. Hocam bekleyelim.
Sessiz kalmanın daha güzel olduğu anlar bence. Latif serbest vuruşu kullanacak ama V A R'da bir kontrol var. İki oyuncu arasındaki çünkü olayda bir itekleme oldu mu olmadı mı o kontrol ediliyor.
Tamam bakıyorum dur. Burada galiba. Evet biraz geriye al. Var şurada var.
Aynen aynen onu ben gördüm. Bayağı yapıştı adam.
Hocam atılımdan on bir numara Erkan kendi takım arkadaşına vurma ve vurmaya teşebbüs hareketi var. Kırmızı kart. yedi numara oyuncuya da sarı kart.
V A R'da kontrol edildi. Erkan çağrılıyor. Hakemin eli arka cebine gitti. Kırmızı kart Erkan'a. Çağrı'ya da evet sarı kart çıkıyor. Bu yaşanan olaydan sonra sahalarda pek alışık olmadığımız ama yakın zamanda profesyonel maçta Galatasaray maçında da gördüğümüz anlar vardı. Hatırlayacaktır futbol severler. Marka ile Kerem arasında yaşananları yakın zamanda burada da Business Cup'ta da yaşandı. Atılım bir kişi eksik kaldı. Skorda üç iki.
Kendi kendine kırmızı yapıyor abi. Bedava.
İşaret geldi. Latif vurdu. Top dışarı gidiyor. Out.
Bunlar, bunlar aşağı Alamaz.
Şimdi gol yiyecek.
Eve gidemeyiz.
Ben götürürüm.
Onlar da
Latif kazandı. Sağdan Demir'in koşusu var. Latif soluna çekti, aradan pas. Serkan geçti top onu ama. Demir de gitti oradan. Adnan. Adnan gidiyor. Adnan isabetli bir şut çıkartamadı. Out.
Yani maç satmıyor.
Çağrı uzaklaştırdı. Taç.
Oynatacak. Önemli değil.
Arif. Kontrol edemedi. Taç. Burak. Emre Burak. Uzaklaştırdı. Kaleciye geldi top. O da uzaklaştırıyor. Top en son Görkem'de kaldı. Genç girişimde Görkem. Pası Sabri'ye. Sabri sol ayağında. Sabri vurdu, kaleci kurtardı. İkinci pozisyon. Hata yapmıyor. Atılım kalecisi Kemal.
Süre, ka- süre kaç?
İşte bakın bu anlar biraz önce yaşandı. Kemal hata yapmadı. Uzun top, Latif koştu. Burak'la mücadelesi, kaleci çıktı kalesinden Cemil. Topu kaybetmiyor, taç.
Hocam süre kırk altı. iki dakika sonra uzatmayı gösterebilir.
Latif. Yerden pas Demir. Demir'in pası geçmedi, taç. Ekin. Latif. Top kaybı. Burak çıkmadı, yetişti. Burak gidiyor, sağına bıraktı İdris şimdi. İdris vurdu, kaleci. Kemal'den kritik bir kurtarış. Korner. İşte bu pozisyonda İdris. Kaleciye geçemiyor yine. Köşe vuruşu kullanılacak şimdi.
Hocam tekrar et.
Orta geldi, arkaya doğru açıldı top. Ekin karşılıyor. Latif. Alamadı önüne. Taç.
Burak uzaklaştıramadı. Görkem aldı. Görkem istediği gibi vuramıyor, out.
Hocam tekrar et. Duyamadım.
üç ikilik skor var. Maçta son bölümlerdeyiz artık.
Okey. Tamam. Skorboard'u kaldırabiliyorsak kaldıralım.
Burak ıskaladı kaleci. Cemil girdi araya, hata yapmıyor.
Skorboard kaldırıldı.
Demir. Demir sağına çekti. Demir şut attı. Burak'tan dönüyor. Murat'la yüklenecek atılım ama Murat geriye, ver, geriye verdi. İdris orada preste. İdris iki topu da aldı. İdris bekledi. Sabri. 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 Latif kapatıyor önünü. Adnan ters düştü ayağının üstüne. Umarız ciddi bir sorunu yoktur. Kötü düştü çünkü. Sağlıkçımız hemen geliyor. Sol bacağında bir problemi var. Son anlarda yaşandı bu olay. Adnan. Adnan devam edemeyecek. Sekerek kenara geliyor. İlhan hocamızın da yardımıyla yine sağlıkçımız da destek çıktı. Top en son atılımdaydı. Sabri de centilmence bıraktı atılıma. Çağrı. Latif. Tek başına iki kişi var karşısında. Kaybetti. Sabri şut attı. Demir'den döndü. Latif'in presi. Latif kazandı gidiyor. Latif bir çalımda karşı karşıya gol! Latif! Son dakikalarda çok kritik bir gol geldi Latif'ten. İki dakika eklendi maça ama işte Latif'in bu çabası golü getiriyor. üç ikiye geldi maç. Bir kişi eksik kaldı atılım. Sonrasında dört iki oluyor. İnanılmaz bir maç. Oyun tekrar hareketlendi. Skor dört iki. Serkan. Latif'e geldi pas. Latif kaybetti. İdris preste. Burak çıktı oradan, hayır. Serkan. Çağrı. Taç. İki dakika eklendi mücadeleyi bir kez daha paylaşalım. Burak kendi arkadaşıyla çarpıştı bu arada. Son dakikalarda sakatlıklar yaşanıyor üst üste. Neyse yine aynı Burak orada Ekin'le çarpıştı. Bir şut. Burak karşıladı. Uzun top içeriye. Latif gönderdi Demir'e doğru. Burak hata yapmıyor. Serkan pres var. Serkan çıktı oradan. Serkan sağa bıraktı Sabri. Sabri müdahale geldi topuna Murat'tan taç. Serkan içeri çevirdi Çağrı. Arda'ya çarptı top. Latif oyun durdu. dört ikilik skor devam ediyor. Burak uzaklaştırdı. Latif alamadı ve mücadeledeki son düdük geldi. Atılım kazandı. Latif abi, röportaja gelsene.
Abi ben yapamam.
Biri, birini gönderiver.
Çağrı. Çağrı.
Çağrı soyadın neydi? Çağlar'dı değil mi?
Çağrı Çağlar.
Gel.
Bu maçı başına bir de devre arasına e, Taks'ın e, tanıtım videosu kondu. Yok yok
Kemal abi. Kemal abi koş koş. Kemal denk geliyor. Kemal denk geliyor. Kemal denk.
Gel abi.
Gel bakayım şöyle.
Şöyle gel. Tamam mı Kaya?
Atılımdan Çağrı Çağlar'la birlikteyiz. Çağrı, kazandınız. üç sıfırdan bir ara üç ikiye geldi ama yine de dört ikiye getirip galip geldiniz.
Ya birazcık evet, biraz konsantrasyonu bozduk orada.
Neler söyleyeceksin?
Biraz hani hafif e, biraz tempoyu düşürmeye çalıştık. Orada rakipler bir iki tane gol buldu. Özellikle Sabri abi bir iki tane güzel gol attı. Onun dışında biraz düşmüştük ama sonra toparladık. Erkan'ın güzel futboluyla zaten üç tane gol attı zaten. O yendik. Te- seyircilerimize teşekkür ederiz. Sizlere teşekkür ederiz. Diğer arkadaşlara hepsine başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
İyi akşamlar.
Başarılar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ ol Çağrı. Eyvallah.